Evet, başladık herhalde. Merhabalar herkese, Buğra burada dostlar, hoş geldiniz tekrardan. Her zaman olduğu gibi karşı karşıya son durum değerlendirmesini yapacağız. Anlamaya çalışacağız son durumun ne olduğunu, piyasalarda neler var neler yok, nereye doğru gidiyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Son durumu bir konuşalım. Piyasalarda neler var neler yok hızlıca konuşacağız arkadaşlar. Ayrıyetten beğen butonuna basarak kanala yardımcı olabilirsiniz demek istiyorum. Ve ayrıyetten de L-Bank kanalın sponsoru bildiğiniz gibi 50 dolar indirim kuponu veriyorlar. Daha doğrusu para veriyorlar. Dileyen dostlar aşağıdaki ilk linkten katılabilir. Şimdi son durumu bir konuşalım. Neler var neler yok. 102.600 diyorduk en son. 102.600'deki ligleri aldı bildiğiniz gibi. Yani oraya çıkacak diyorduk. 104.634'e çok yaklaştı. Ben aldı diye sayıyorum ama esasında tam olarak almamış o seviyeyi. Bir daha eğer alırsa şöyle bir bakalım bir yakından. Ya muhtemel senaryoda aldı demek lazım aslında ya. Yani çok yaklaştı. 104.600'ü söylüyordum ben size, hatırlarsanız orayı kırması gerekiyor diye. Yani almamış da olabilir bilmiyorum ama aldı olarak sayabiliriz aslına bakarsan ya. Çok yaklaştık çünkü 104.600'e. Bir daha oraya bir retest gelirse sat olur. Onu söyleyeyim. Fiyat çok karambole girdi. Acayip ucuz seviyelerde oturuyoruz. Orayı kırarsa 104.600'ü bodoslama dalmak lazım bence. Yani eğer yeni giriş arıyorsanız, eğer hani nereden dalalım buğra, dalacağız mı, uygun ortam koşulu var mı diye eğer düşünüyorsanız 104.600'ü bekleyin. 104.600'den sonra 108'e kadar bir şey yok arkadaşlar. 108'e kadar lik yok. Şimdi aşağıda en son konuştuğumuz zaman likler yukarıda çok var diyorduk. Hatırlarsanız acayip bir şekilde birikmiş diyorduk liklere. Şimdi durum terse döndü. Yani bayağı bir likidasyonları yukarıya yönlü olarak aldı. 104.600'ü almamış olması ilginç. Yani orayı alıp da dönebiliriz aslında aşağıya bir daha. Ama nasıl oynayacak göreceğiz. Şimdi aşağıda arkadaşlar seviye olarak 99.000 var gene. 99.000'de ligler birikmiş gibi gözüküyor. Yani orası majör destek olacaktır gene. Şöyle bir yapıyı incelediğimiz zaman da yapıda da şöyle bir formasyon var. Yukarıya çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Aşağıya kırdı, kırdı. Yukarıya retest attı, aşağı indi. Retest attı. Şimdi yukarıya bir retest daha atacak. Ondan sonra aşağıya bayıltırlarsa eğer 99'a kadar düşebiliriz genel hatlarıyla. O yüzden yani görüntü şuna döndü yani. Aşağı yönlü bir iniş trendi var. Bakın günlüğe bakın. Aşağı doğru bir iniş trendi var.
Tepki çok yavaş geldi. Hiçbir tepki yok. Ya bunun 104.600'ü kırarsa bodoslama girmek lazım. Onu söyleyeyim. Yani direkt bodoslama giriş arıyorsanız eğer bura piyasa çok düştü kısa vade döneceğiz falan diyorsanız tamam. Uzun vade 103'ten kapıyı açıyor, hala yüksek seviye. Uzun vade satılır abi mal. Yani bütün her şeyi satmak istiyorsan eğer hala geç değil. Daha büyük bir kıyım gelmedi ama kısa vade bu dönebilir arkadaşlar. Yani bence hatta şöyle olacak tablo. Kısa vade bayağı bir yukarıya yönlü vuracaklar. Yani bence mesela 128'ler bir daha gelebilir yani. Onu söyleyeyim. Çünkü bakın Megafon'u takip ediyoruz. Megafon'un üst bandı, alt bandı, bir alt bandı daha. Şimdi yukarıya. Yani aşağıda bir şey kalmadı mantıken baktığımızda. Yani bu likidasyon için düşmez düşersek eğer. Düşüşü nasıl anlayacağız? 99'u kırarsa bodoslama short'a girmek lazım. Bence. Yani 99 son kale. Oradan dönmüyorsa eğer, çünkü iki kere test etti. Üçüncüde de artık dönmüyorsa bodoslama short'a girmek lazım. O yüzden seviyeler bu şekilde. Biraz daha beklemek lazım. Bence yukarıya alacağız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani güzel uygun ortam koşulu var. 104.600'ü kırdığı anda dalmak lazım. 108'e kadar vurabilir. Çünkü hiç likidasyon yok dikkat ederseniz. Aşağıda da deneme yapmak istiyorsanız hani hangi seviyeyi bekleyelim buraya giriş için? 99 abi bekleyeceksiniz. 99, hatta bir seviye daha söyleyeceğim ben şimdi size. Ya 99'da deneyeceğiz. Tamam mı? 99'da bodoslama eğer kırarsa, 99'u bakın kırarsa çok önemli burası. 99'u kırarsa arkadaşlar 88'e kadar hücum marşı aşağı yönlü olarak. Tamam, direkt short'a dönün yani. O yüzden kırmamasını umuyorum ben. Ya muhtemel senaryoda kırmayacak abi. Burada yani yapacağı aksiyon ne olur biliyor musunuz? Biraz daha gevşer aşağı yönlü olarak belki de. Yani tekrardan 100 binleri falan test eder. 100 bin 500'leri. Oralardan alıcı girer. Şuralardan alıcı girer. Hatta biraz daha bir kademe daha yukarısı da olabilir. Oralardan alıcı girer. Buradan ikili dip yapar. Yukarıya doğru 128'e hedefler. Yani muhtemel senaryoda olacak aksiyon bu arkadaşlar. Baktığımız zaman ben dönüşüm gelecek diye düşünüyorum açıkçası hala. O yüzden birazcık daha gevşeyip dönersek eğer daha güzel girebiliriz. Peki 100 binde girebilir miyiz mesela 100 bin, 102 bin falan? 99 stoplu giriş için uygun. Yani 99 stoplu giriş yapıyorsanız eğer bir kademe daha gevşemesini bekleyip şey yapabiliriz. Dalabiliriz aslında. O da bir alternatif. Ama 99'u kırarsa çıkmak lazım. Ya onun şakası yok. Yani 99'u kırdığı anda bütün piyasadan çıkıp direkt olarak short'a dönmek lazım bence.
Şimdi avantajımız şu dönmemiz için. Bir kere megafonu tagladık. 99.000 desteğini test ettik. Çok düştü piyasa. Çok aşağıda oturuyoruz. Likidasyonları aldı. Ve artık bir likidasyon kalmadı aşağıda. Yani bir tek 99.000'de var. Oraya bir retest atabilir. Hatta bir seviye daha var. Bakın onu da söyleyeceğim. Bu seviye de önemli seviyeye benziyor. 101.300 dolar arkadaşlar. Yani 101.300'den 99 bandına bir gevşeme olursa eğer %99 dalmak lazım. Bence. Bir gevşeme olursa. Oralardan zaten dönmüyorsa, 99'u kırarsa o zaman bodoslama short'a dönmek lazım. Yani %2-3 stop'la hemen zararı kapatabilirsiniz. Ama ödül oranı çok yüksek olacaktır. Altcoin'lerde özellikle. Mesela ben örnek olsun diye bakıyorum mesela FET'e falan. Mesela FET'te bir düşüş geldi diyelim bir daha Bitcoin'e. Yakaladın aşağıdan 19.46 bandından falan yakaladın. Bir yerlerden yakaladın. Tamam, bu civarlardan. Yukarıya çıksa %93 kar oranı yazıyor abi. Geçen günkü seviyeye. O seviyede 13 Ekim seviyesi. Yani 11 Ekim olduktan sonraki 13 Ekim'deki olduğu fiyata çıkarsa eğer TD9 al sinyali vermişken %93 kar yazıyor. Bu da çoğu altcoin'de böyle geçerli bu arada. Çoğu altcoin'de acayip bir bodoslama bir düşüş var baktığımızda. O yüzden yeni giriş için uygun ortam koşulu 101.300 baktığımızda 101.300 ile 199 bandı arasında girmek lazım diye düşünüyorum ben açıkçası. Eğer yeni giriş arıyorsanız, eğer girmek istiyorum vesaire diyorsanız orası. Ama 99'a stop'lı çekin arkadaşlar. Çünkü 99'un şakası yok. Yani 99 kırılırsa 88 gelecek. 11.000 dolar aşağı yönlü piyasayı vururlarsa eğer altlar çok kötü olur arkadaşlar. Yani ince seviye daha dip olur. Daha dipten almanız gerekir. O yüzden bence uygun ortam koşulu geliyor. Yani bu geri çekilme çok önemli olacak. Bitcoin'in dönüşümünü yapması lazım. Bir de şöyle bir yaklaşım da var. Yukarıya yönlü hareket geldi, bitti. Aşağı yönlü geri çekiliyoruz. Bakın 101.086'da 61.8 var. 702 seviyesi de 101.500'den geçiyor. Yani 101.300 seviyesi acayip önemli bir seviye. Çünkü orada bir de tam da lig seviyesi var. Şurada bak 101.000'de. 101.097 dolarda tam anlamıyla. O da ikinci en büyük lig seviyesi. Yani bir daha aşağıya alıp oradan dönerse yukarıda bakın seviye olarak söyleyeceğim 109.200 dolar hedefi var. Yani 101'den 109.200'e var ya biz paranın altında kalırız, ben sana diyeyim. Yani şuradan daldığımızı varsayıyorum 101'den. Bak 109'a kaça çıkıyor gördün mü seviye, lig seviyesi. Acayip yukarıda lig seviyesi bak. 109.200'e çıkıyor. Yani 109.200 Hatta bence 109.200 de değil de 111.100 falan yukarıdaki seviye. Ya bir %10'umuz var yani. Çok rahatından bir %10 sırf Bitcoin'de var. Altlar şenlik alanı olur. %40'a varan yükseliş gelir abi. Çok rahat yani. Şenlik alanı ya bildiğin. Dashcoin bugün gene yukarıya yönlü çıkıyor. Gene piyasada alıcı var yani. Bazı projelerde acayip bir alıcı söz konusu hala. TST'yi söylüyorduk. Bir %10 attı ben dediğim yerden bir daha. Ya bunlarda falan hele yükselişler %100'e varan yükselişler gelebilir bir anda. Ya onu söyleyebilirim. Mina da yükseliyor bakın yavaş yavaş. Dikkat ederseniz ölü toprağın atılmış seviyeden diriliyor abi coinler. Bakın böyle projeler var. Bunların hepsi pozitif sinyaller. O yüzden bence döneceğiz abi. Çok net yani tablo. Bir aşağıya bir alalım. Aşağıya bir yoklayalım. Oradan yukarıya cuma gününü çok güzel kapatalım ya. Ya böyle bir 108'e 109'a doğru bir mum gelsin cuma günü. O zaman döneriz işte bak, hafta sonu şenlik alanı olur. Acayip derecede böyle bir yüksek dozaj gelir. İnşallah öyle olur baktığımız zaman. Ama 99'u kırarsa da bu senaryo çöp olacak. Haberiniz olsun. Ben size anlatmaya çalışıyorum gene. 99 dedik, 99'dan döndü. Şimdi dediğim gibi 99'u kırarsa eğer 88 var abi. Şakası yok yani. 99'u artık kırmaması lazım. Bir de bounce böyle çok şey gelmedi baktığımızda. Bir retest verecekler gibi duruyor. Yani böyle dönüyor muyum dönmüyor muyum belli olmayacak şekilde böyle yukarıya tırmandık dikkat edersen. Yani şurada giren oyuncuları bir elemek bir silkelemek isteyebilirler aşağı yönlü olarak. Onu silkeledikten sonra tekrardan yukarıya yönlü çıkarız diye düşünüyorum ben. Yani bir silkeleme gelir. Ondan sonra yukarıya yönlü abanırız bu şekilde. Çünkü öyle olur. Yani genellikle düşüşler bakın burada geldi. Bir tane attı, iki tane attı, döndü, yataya bağladı diyordum ya. Bu yataya bağlaması hiç iyi değil burada. Yani bunun direkt olarak bodoslama dönüyor olması lazımdı dönecekse. O yüzden şimdi bir retest'e daha ihtiyacı var bence tablonun. Yani aşağı yönlü bir retest daha atması lazım. Bu da 101.100 dolarla 101.100 dolarla 99 arasında bir yerden gelmesi lazım retest'in. Retest gelip eğer şey yaparsa şey olur. Hiç retest atmadan buradan dönebilir mi? O da olabilir. Yani 104.600'ü direkt alabilir ama benim bence yani bana soruyorsanız eğer bir aşağı bir retest, ondan sonra yukarı yönlü dönüş şeklinde olması lazım. Ama bu olmazsa gene de hazır olmak lazım. Yani yukarıya buradan verdiği dünyada yeni giriş uygun abi. Yani 104.600'ü şey yaptıktan sonra buralardan dönersek eğer bir daha Yeni giriş gene de uygun olur. 104.600'ü kırdıktan sonra, çünkü 108 var. Yani mesafe çok uzun yani. 104.600'den 108 bayağı bir kar yazıyor. Yani 104.600'den de aldığını düşün mesela. 111.000'e kadar %6, 7. Yani bayağı bir kar yazarız yani gene. Hiç yoktan iyidir yani baktığımızda. O yüzden dediğim gibi 104.600 var, 111.100 var, bir de 99 var. 111.100'den yani tam şuradaki bakın 111.100 diyorum ya. 111.100 de var da 101.000 esas seviye, pardon. Yani 101.000 ile 99 seviyesi esas seviyeler. Yani bu, yani demeye çalıştığım nokta şu yani, şuralara inerse, şurada bir seviyeye inerse buradan bodoslama dalınabilir baktığımızda. Buradan dalınabilir mi? Ya buradan da dalınır aslına bakarsan ama aşağıda lig var abi, yani gerek yok dalmaya. Hala ligler var bak, kocaman ligler yazmışlar buraya bak. Yani 101.300'den geçen lig var. Yani orayı almadan dalmak çok avantajlı olmaz. 104.600 kırılırsa girilir o zaman. Hani kırılım geldi dalalım şeklinde yorumlanabilir. O da bodoslama girişli olabilir yani. O yüzden ya benim beklentim bir kademe aşağı vursunlar. Ondan sonra yukarıya bakalım bir daha. Çünkü şey olmadı yani, çok güçlü bir düşüş gelmedi ya. Düşüş geldi, dönüşüm gelmedi daha doğrusu. Dönüşüm bu kadar cılız kaldı böyle. Bir aşağıya doğru hareket, bir daha yukarıya böyle bu şekilde bir yapabilirlerse bu seviyeleri sindirmiş oluruz. Yani dönüş daha güzel gelir. Hatta bunu gelip böyle kırılımda esas 104.600'e kadar girebilirsin yani şu mesafede baktığında. Yani buradan da alacaksın. Şurada bir daha ekleme yapacaksın hatta. 104.600'de daha çok vuracaksın yani esas olarak. Çünkü buradayken düşüp dönüp dönmeyeceğini bilmeyeceksin. Ama dönerse eğer daha çok gireceksin yani. O şekilde de bakılabilir yani. Eğer anlatabildiysem umarım. Yani seviye, şu seviye var. Şu seviye var yukarıda. Şu seviye var. Bir de en yukarıda alacağımız şu seviye var. Şu seviye kırılırsa, 104.600 kırılırsa direkt 111.000 108.000 bandına doğru yürüyoruz. Aşağı yönlü olarak 101.200'de ve 99 bandı arasında giriş için uygun ortam koşulu var. Buralarda giriş yapılabilir. Ya da burada gireceğiz. Ya yukarı kırarken gireceğiz ya aşağı inerken gireceğiz. Yani hangisinin olacağını bilmiyorum. Bu da olabilir, o da olabilir. Ama iki senaryoda da giriş var. Hepsinde de 104.600'de girersen eğer stop'ı 102.800'e çekeceksin. Eğer işte 110, 110, 101'lerden falan gireceksen de 99-101 arasında 99'a çekeceksin stop'ı. Yani 98.500'e falan stop çekeceksin yani. Yani burada da stop var o yüzden. O yüzden bakalım, göreceğiz ne olacağını. Her senaryoya hazır olmak lazım. Bana soruyorsanız eğer. Son durum bu şekilde arkadaşlar, dediğimiz gibi. Şimdi peki altlardan hangisine dalmak lazım? Valla ben FET'e dalacağım bir daha muhtemelen.
Çok aşağıda oturuyor hala baktığımızda. Yani AVAX'a da girebilirim. AVAX da çok aşağıda aslında. AVAX da mesela 16 dolardan kapıyı açıyor. Ya bunlar da uzun vade satmak için uygun ortam koşulu var mı onu bilmiyorum yani. Baktım ya düşerken satılmaz abi çok. Yani uzun vade mesela altlarda sat konumu yok. Bitcoin'de var sadece baktığımızda. Belki Ethereum'da var, Solana'da var, XRP'de var. Yani yükselen projelerde sat imkanı var. Yalan yok. Mesela uzun vade baktığımızda 103.100 dolar pahalı bir seviye mi satmak için? Evet, pahalı bir seviye. Yani bu seviyelerden satılır. Uzun vade baktığın zaman. Ama kısa vade baktığın zaman satılmaz. Yani 103'e inmiş zaten, yine gelmiş. Bunu satacağın seviye kısa vade 128'lerdir. Ya da 116'lardır. Yani. Aşağıdaki liki almışken satıyorsan bu oyunu bırak abi. Ya bu seviyede kısa vade satılmaz abi. Uzun vade satılır. Yani alacağım, tutacağım, bekleyeceğim, bir yıl sonra bekleyeyim diyorsan eğer 103 binlerden çok rahat satabilirsin uzun vade malı. Ama kısa vade satılmaz abi. Çünkü düşüyoruz yani mantıken. Uzun vade satılabilir çünkü uzun vade hala yukarı seviyelerdeyiz. Yani dikkat edersen şurada çıktığı seviyede satıyorsun yani. Yine tepenin geldiği geçen seferki seviyede satıyorsun. Uzun vade mal alınır mı? Uzun vade mal alınmaz. Uzun vade mal 50K'da alınır bence ya da 73'lerde alınır. Yani uzun vade buradan da mal alınmaz. Yani buradan mal almanın tek yöntemi vardır. Kısa vade giriyorum. Mesela Ethereum'da mal alıyorsan eğer uzun vade çok erkenci alıyorsundur. Çünkü bu yatay gidiyor zaten. Yani bunun uzun vade alım seviyesi 1800 dolardır. Buradan mal alıyorsan kısa vade mal alman lazım. Baktığın zaman. Neden? Şuradaki likleri aldı. 3200'e geldi. 3200'den döndü. Tamam. Buradan kısa vade mal alabilirsin. Yukarıya hedefli mesela 4905, 7000 dolar belki hedefli kısa vade mal alınabilir. Ama uzun vade mal alıyorsan ben olsam beklerim. Neden? Çünkü ayıya girmedik daha. Ayıya girersek göreceğiz zaten, anlayacağız. Buradan kısa vade mal alınır. Yani Ethereum'da kısa vade mal alabilirsiniz arkadaşlar. Yani vurmak istiyorum, alacağım bilmem ne ıvır zıvır diyorsanız alınır. Uzun vade short'a eklenir mi? O da eklenir. Uzun vade short'a eklemek için nereye eklemek lazım? Ya vallahi bence esas olarak yani short'a hala girmediysen uzun vadede ya bu 4000'e çıkmadan, yani 4000'in üstü diyorum ben. 4000'in üstünde uzun vade short'a girilebilir yani baktığımızda. Ama birazcık bekle yani. Uzun vadeye girmek için kısa vadenin uygun ortam koşulunu da bekleyebilirsin istiyorsan. Satmak istiyorsan eğer. Yani illa ki yani uzun, uzun vade mal satılır dediğim zaman neyi söylüyorum? Bir yıl beklenir diyorum. Yani bir yıl bekleyeceksin en az baktığımızda. Bir yıl bekle, muhtemelen daha aşağı seviyelerde oluruz. Ama Kısa vadede 1-2 ay diyorum. Yani ben bu yılın sonuna kadar kısa vadeyi öngörüyorum. Yani muhtemel senaryoda döneceğiz kısa vadede diye düşünüyorum arkadaşlar. Baktığımız zaman son durum bu şekilde. O yüzden dikkatli olun. Her iki yöne de bakın. Ben cash'te bekliyorum hala uzun vade portföyünde. Ama dalacağım. Yani gireceğim çünkü uygun ortam koşulu var yani baktığımız zaman. Yani 101'leri falan bekliyorum. 101'e inerse Telegram grubuna girin. Ben oradan söylerim size zaten girip girmediğimi. Duruma göre bakarız. Konuşuruz ederiz. Kendinize iyi bakın dostlar. Levan kanalın sponsoru bildiğiniz gibi 50 dolar hediye kuponu vermeye devam ediyorlar. Para veriyorlar yani. Aşağıdaki ilk linkten kayıt olabilirsiniz. Özel gruba girmek istiyorsanız da gene aşağıdaki ikinci link. Başka ekleyecek bir şeyim yok. Yayını sonlandıralım. Bir yayın daha açarız olmadı. Duruma göre ilerleyeceğiz. Kırılım gelirse buradayım. Bildirimleri açın arkadaşlar. Abone olun. Buradayım direkt. Yani 104 600'e ya da alacağız ya 101 200'e de alacağız. Hazır kıta bekliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.